Oralar işte Tuncay'ı soruyor. Tuncay, Tuncay kim ya? Tuncay'ı soruyor.
Erdoğan senin uzun burnuna osurabilir miyim oğlum?
Ben de senin ağzına verebilir miyim oğlum?
<laughs>
He?
Ha? Şerefsiz, şerefsizi.
Bu benim burnum uzun değil ki, senin burnun uzun.
Sen o sigara küllerini nereye atıyorsun lan?
E ibine.
Her yere atıyor kirleri valla.
He?
E ibine.
Sigara küllerini nereye atıyorsun lan?
Ben, he?
Nereye atıyorsun sigara küllerini?
He?
O sigara külleri nereye atıyorsun?
İbine.
Yarrağını yere kadar.
He?
Ya <laughs>
Yarrağını yere.
He? İbine senin burnuna baksana. Çıkmış dünya turuna.
Senin uzun burnuna bir koyabilir miyim Erdoğan?
<laughs> Kadir diyor.
Koy, koy bakayım, koy. Koy bakayım. Koy versene lan. İbine.
Şey de orada, Nesli de orada. Nesli. Nesli.
Nesli arar mısın? He? Tamam. Nesli arar mısın?
Yemek yiyor. Savaş durgun muyum? Tuncay'a takmış. Tuncay kim ya?
Tuncay kim lan?
Topa, lan tutacak o topa arkadaşım var.
Ne? Aa.
Evet.
Eee.
Yok şu an o başka ciddi konularda.
Ha, ha,
Boş ver. Ayar etme adamı. Değil mi?
Senin uzun burnuna da osurabilir miyim Erdoğan?
Bak,
Erdoğan.
ulan senin burnun uzun lan. Hiç ya.